Kanaatimizi söylemiş olalım. E, hocamın çok iyi bildiği Araf suresi on birinci ayette şöyle bir ifade var. Evet. Diyor ki: "Ve lekad halaknâküm." Biz sizi biz yarattık. Evet. Küm ifadesi evet. çoğul bir ifade. Thümme savvarnâküm. Sonra size şekil, suretler verdik. Thümme kulna. Sonra dedik ki lil melaiketi, meleklere, üscüdû li Adem'e. Bakın sizi yarattık, size şekiller verdik. Sonra meleklere dedik ki Adem için secdeye kapanın. Başkaları da var. Başkalarının içinden sembol seçilen Hazreti Adem, o sembol üzerinden bütün bu bilgilendirmelerin yapılmasının önünde de bir engel yok. Yani ben bir anda birden çok Adem yaratıldı sözümü, o Ademlerin ilki Hazreti Adem'dir demenin önünde bir engel olmadığına inanıyorum. Ben de o ilk türün ilk örneğinin Hazreti o Adem olduğunu kabul ediyorum. Bu beni hiç hiç şey yapmıyor, yani rahatsız etmiyor.
Şüpheye düşürmüyor.
Hı. Ama birden çok yarattık diyor bakın. Ve lekad halaknâküm. Sizi yarattık. Thümme savvarnâküm. Size suretler verdik. Sonra meleklere dedik ki Adem'e. Bakın orada başkaları da var ama secde emri neticede halife kılınacak Adem'e yöneliktir.